Yönünde bir öneri değil bu yani.
Hayır, bakın Latince bir laf vardır. Latincesini söylemeyeyim, Türkçesini söyleyeyim. Daha basit.
E, Türkçesini söyleyin hocam.
Yani Türkçesi şudur. Baştan yanlış başlayan sonuna kadar yanlış gider. Burada bunu düzeltmek artık Türkiye için şu günkü zihniyetle, dış politika zihniyetiyle çok zor.
Yani düzelemez diyorsunuz.
Artı sizin sorunuza döneyim. Beşar kazanmaya başladı bir de işin kötüsü. Yani uzayacak savaş ama Beşar öyle sallana sallana gitmiyor orada. Bayağı rap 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 gidiyor. Şuradan şu sonuç çıkmasın. Beşar Esad eli kanlı bir diktatördür. Nasıl Mısır'daki darbedir, Beşar da diktatördür. Burada hiçbir sorun yok. Ancak dönüştüremeyeceğiniz şeylere taraf olmaya başladığınız ve bunu dönüştürebileceğiniz yönünde sinyaller verdiğiniz zaman üzerinize yüklenmiş olan beklenti ve içeride oluşturduğunuz kamuoyu baskısıyla bir türlü baş etmenize imkan yoktur. Bugün ne yaparsınız? Tek cümle, onu da söyleyeyim, sonrasında ayrılacağım. Ee, bugün ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bugün bir, size sığınmış olan insanlarla ilgili olarak bu e, bizim meşhur, meşhur İçişleri Bakanlığı genelgesini bir açarsınız. Ondan sonra kamuoyu bir öğrenir ne olduğunu orada, o kampları nasıl düzenlediniz. İki, perfore sınıra izin vermezsiniz. Bu son derece önemli. Bakın Pakistan, Afganistan meselesinde perfore sınıra izin vermiştir. Arkasında Amerika olduğunu düşünerek. Sonunun ne olduğu bellidir.
Evet.
Perfore sınıra asla izin vermezsiniz. En önemli, en önemli nokta bu.
Evet.
Buradaki. Ha, üçüncüsü,
dokuz yüz kilometre hocam.
Çok kısa alalım.
üçüncüsü belli nerelerden geçildiği, hiç o dokuz yüz kilometre değil.
Reklama gitmemiz lazım. Evet.
on yedi tane kampı kurarken de nereye nereye neyi koyduğunuzu bilin.
Kolay değil ama yani. Kolay değil.
E kolay değilse de o zaman baştan burnunuzu sokmazsınız bu kadar. Yani daha ne diyeyim?
Öteden beri yani bu Suriye şu anki durumla oluşan bir durum değil.
Daha ne diyeyim? Şimdi dokuz yüz, ama bakın şimdi o gün dokuz yüz on bir, bugün öyle, dün değildi, bugün öyle.
Öteden beri Suriye sınırında uğraşan
Yani tamam peki de bir, bir continuum üstünde, bir, bir süreklilik üzerinde bakmak zorundasınız bu işin içerisine.
tabii ki yani güvenlik sağlanmalı, kontrol artırılmalı, katılıyorum yani.
E, buna en azından göz yumduğunuz şeyini vermemiz. Bakın üç bin beş yüz ton silah gittiği söyleniyor Türkiye üzerinde. Bundan on gün öncesine kadar. Rakam bu. Şimdi üç bin beş yüz ton silah üzerinizden geçtiği zaman bunu kontrol edemiyorum derseniz devlet kimliğinizi sorgulatırsınız. Kontrol ediyorum derseniz kimin yanında olduğunuza ilişkin sıkıntınız vardır.
Orada bırakalım çünkü vaktimiz gitgide daralıyor. Bir reklama gitmemiz lazım.
Pekala.
Sonra tekrar devam edeceğiz.
Şimdi Özcan, bu tablo içinde tabii bütün bunlar yaşandıktan sonra yorumlamak başka bir şey. Bütün bunlar daha yaşanmadan önce yorumlamak başka bir şey. Türkiye'nin içinde bulunduğu e, tablo, e, Türkiye'nin birçok davranışını aynı zamanda teşvik edilmiş davranışlar olduğunu da görmemizi gerektiriyor. Yani Suriye konusunda Türkiye'nin e, dış politikasını belirlemesi aynı zamanda sadece kendi inisiyatifleriyle değil, pek çok müttefikiyle ortak çalışmasının sonucu olarak da yansıtıldı. Dolayısıyla bu tabloda bir de her şeyin her zaman kötü gitmeyeceğini de düşünürsek eğer, Türkiye Suriye konusunda nasıl etkili olabilir ve kendi tezlerini nasıl yaklaştırabilir burayı?
Şimdi gelinen noktada Türkiye, şimdi şöyle bir yanlış anlaşılma var.
Bir de tabii insanların hayatının kurtarılması meselesi var.
Bence Türkiye'de Türkiye dış politikasında bu açıdan çok büyük bir haksızlık yapılıyor. Sanki Türkiye dış politikası başından beri Suriye'de şiddeti körükleyen, Suriye'de tarafların birbirine düşmesini isteyen bir dış politikaymış gibi algılanıyor. Nihayetinde Suriye'nin, e, Türkiye'nin Suriye halkının yanında tavır alması doğrudur. Ama bunun öncesini de iyi görmek gerekiyor. Bu olayların başladığı gün ilişkiler nasıl gidiyordu? Baktığınız zaman Suriye'de ilk olaylar olmaya başladığında, işte gösteriler olmaya başladığında ve Suriye ordusu orada silahsız, henüz silahsız olan halka ateş açmaya başladığında Batı yönetiminin şöyle bir tavrı vardı. A B D'nin ve Avrupa ülkelerinin tamamının ve Körfez ülkelerini de buna ekleyebiliriz. Derhal Esad yönetimine karşı silah alınması ve çok sert tepki gösterilmesi, Esad'la uluslararası anlamda bütün ülkelerin ilişkilerini kesmesi yönünde ağır bir baskı oluşmaya başladı. Ve bu baskı da, bu baskı da en
Ki bu ilişkiler kesildi. Bir an önce müdahale edilmediği takdirde burada durumun çok daha kötü bir hal alacağı söylendi.
evet evet
Şimdi de Birleşmiş Milletler Suriye için Ruanda gibi
Evet evet ve bu baskı doğrudan Türkiye'ye yapıldı. Hatırlarsanız Başbakan Erdoğan'la Obama arasında neredeyse her hafta haftada iki üç kez olan görüşmeler vardı.
benzetmesi yaptı.
Türkiye bu süreçte bir yandan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu e, sürekli olarak Suriye ile diyalog içerisine gidip gelerek sorunu barışçıl yönden çözmenin yolunu aradı. Bir yandan da Başbakan e, Amerikan yönetiminin Suriye'deki olayların daha fazla karışmasını sağlayacak bir politika içerisine girmesini engellemeye çalıştı.
Obama da acayip eleştiriliyor bu arada tabii bütün politikaları nedeniyle.
Fakat E, nihayetinde işlerin diplomatik yoldan çözülemeyeceği anlaşılınca Türkiye e, artık elinden bir şey gelmediğini itiraf etmeye başladı diplomatik anlamında, çözme anlamında. E, daha sonrasında da zaten biliyorsunuz sınırınıza dayanan e, on binlerce insan var. Burada kapıyı kapatamazsınız.
Evet. Peki şimdi değerli hocam biraz buradan Mısır'a geçelim istiyoruz. Çünkü bizim bu programımızın bir bölümünde Mısır'a ayırmak istiyoruz biz. Ee, Mısır'la Suriye arasında Amerika'nın ve dünyanın büyük güçlerinin e, yaklaşımı açısından nasıl bir paralellik var? Amerika sanki kriz döneminde terk ettiği dünyaya kriz öncesi şartları tekrar oluşturmak için tekrar müdahale etmeye başladı gibi de bir manzara var. Çünkü Mısır'da darbeye ses çıkarmaması ki hala e, bölgeye yapılan ziyaretlerde de hala bir ikircikli ifade biçimi Amerikalılarda hakim. E, aynı zamanda e, Su, Mısır'da bu demokrasi adımlarının cesaret kaybetmesi, buna Batı'nın önemli derecede etkide bulunması. Suriye'de Ruanda'ya benzemesine göz yumulması durumu. E, bunu gibi pek çok e, yeni, belki de müdahale etmeden müdahil olma gibi bir tuhaf durum var. Amerika terk ettiği, kriz döneminde terk ettiği bölgeye eski şartları oluşturmak için yeniden geri mi dönüyor?
Aslında tabii Amerika yeniden geri dönmüyor. Stratejik bir değişim var bir kere. Yani Irak'ta biliyorsunuz doğrudan müdahale etti Bush doktrini çerçevesinde ve hakikaten de sonu fiyaskoyla biten bir deneyim oldu bu. Dünyaya da bu anlamda kendini kabul ettirmesi, politikalarının esenliği açısından son derece zor olacaktı. Nitekim öyle bir tablo çıktı. Şimdi şunu görmek lazım. Birkaç faktör var burada benim görebildiğim kadarıyla. Bir, e, Mağrip dünyasıyla Maşrık dünyasını aynı değişkenler üzerinden okuyamıyoruz. Mısır bir düğüm noktası. Yani Fas, Tunus, Cezayir ve Mısır'da e, şekillenen bir e, Mağrip e, dünyası var. Tabii Mısır doğrudan değil ama e, Mısır'ın bir Mağrip'e bakan yüzü var. Mağrip ülkelerindeki e, koşullar e, bir mezhep savaşını e, doğuracak koşullar değil. Yani büyük ölçüde Sünni e, bir e, nüfus var. Tabii Kıptileri de e, koyabiliriz önemli bir azınlık olarak. Dolayısıyla oradaki rüzgar başka bir şey. Diyelim ki bahar rüzgarlarıysa bunun Mağrip'teki yansımaları başka türlü olacaktır. Mesela ihvanı güçlendiren bir sonucu olacaktır. Ama bu e, Maşrık'a sıçradığı an orada çok başka parametreler rol oynayacaktır. Dolayısıyla belki Türkiye'nin beklentisi o, o Mağrip'te, batıda başlamış olan bir sürecin, bir rüzgarın e, buraya gelmesi, e, yani Ön Asya'da veya Maşrık'ta da etkili olması e, gibi bir beklentiydi. Bu olmadı maalesef. Amerika'nın e, doktrini açısından, yeni doktrini açısından bir kere doğrudan müdahil olma diye bir şey yok. Şunu görmek zorundayız. Zaten apaçık bunu Obama ilan etti. Yani ağırlığımızı biz bundan sonra Pasifik'e vereceğiz.
Şunu netleyebilir miyiz? Şimdi Amerika'nın bölgeden çekildiğine dair tezler çok sık konuşuluyor, yazılıyor. Ama bu bölgeden çekilme midir yoksa e, lead from behind derler hatta İngilizce'de başında çok fazla konuşan haliyle. Yani öne başka bir aktörü koyup kendisinin arkadan e, aynı faaliyete devam etmesi midir durum?
Tam o da değil. Bence o da değil. Ee, şunu söyleyebiliriz. Amerika e, doğrudan bir kere müdahale olmayacak. Bu çok açık. Ve önceliklerini de, dünya önceliklerini de tabii Pasifik'e aktardığını, yani Afganistan ötesine aktardığını çok iyi biliyoruz. Bu Amerika'nın çekilmesi demek değil. Amerika gibi bir güç dünyanın hiçbir yerinden çekilemez bir kere. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Stratejik veya doktriner değişimler olabilir. Bu şunu doğurdu. Amerika'nın şu an beklediği şey ya da benim görebildiğim kadarıyla Orta Doğu'ya bakışı daha çok bir bulansın, bakalım, güçler çıksın, vuruşsunlar, kırışsınlar. Yani bunlar Amerikan kamuoyunun veya Amerikan karar alıcılarının hiçbir şekilde etkilenmesi söz konusu değil. Yani isterse binlerce insan ölsün, yüz binlerce insan ölsün, milyonlarca insan evini barkını kaybetsin. Yani bu böyle bir şeyleri yok.
Biraz direksiyonu kırmak istiyorum ama büyük ihtimalle e, Washington'la çok yakın bağlantısı olduğu için sormak istiyorum. İsrail'in pozisyonu. Yani Suriye'de bu derinlik bu, bu derinlikte bir kriz varken, Mısır'da aynı şekilde varken e, ve İsrail açısından birebir güvenlik problemi yaratan Golan Tepeleri ve Sina Yarımadası gibi iki e, zor da bölge var, coğrafyada var.
Tabii.
Şimdi e, bunlarla baş etmek zorunda kalan İsrail'in pozisyonu ve bunun Washington'da nasıl etki yapacağı konusunda ne dersiniz?
Tabii yani çünkü e, bu aslında sorduğunuz soru Amerika'nın oradan niye çekilemeyeceğini, yani bizim beklediğimiz anlamda niye çekilemeyeceğini gösteriyor. İki faktör var. Bir tanesi Suudi Arabistan ama ondan daha önemli olan İsrail'dir. İstikrarsız bir Orta Doğu, yani mezhep savaşlarına gömülmüş bir Orta Doğu, e, İsrail'in e, çok da arzulamadığı bir şey olmasa gerekir. Yani bir blok güç olarak Suriye'nin orada durması, işte Mısır'ın İhvan hareketiyle efendime söyleyeyim şey politikalarını, Filistin politikalarını dönüştürmesi, destek vermesi anlamında bunu elbette ki istemeyeceklerdi. Yani mevcut Orta Doğu resminde İsrail'i bence kısa ve orta vadede rahatsız eden hiçbir şey yok.
Evet.
Yani birbirlerini kırması Müslüman nüfusların son tahlilde çok açıktı ki işine gelecek. Ama bunun bir işba noktası vardır. Yani diyelim ki El-Kaide tarzı keskin radikal grupların bu coğrafyada daha fazla rol almaya başlaması konusunda şimdilik kontrollü götürüyorlar.
Evet.
Yani şu an kendilerine dönük bir şey yok.
Şimdi Süleyman Bey, bir Kahire'ye gidelim.
Tamam.
Ee, son durumu öğrenmek için Ahmet Yamaç, Habertürk muhabiri Kahire'de şu anda, bizi duyabiliyorsa kendisi. İyi akşamlar Ahmet. Ahmet, iyi akşamlar. Ee, Kahire'deki atmosferi merak ediyoruz.
Kahire'den iyi akşamlar Afşin.
İyi akşamlar. E, atmosferi merak ediyoruz, onu dinlemek istiyoruz senden.
Kahire'deki atmosfer... Hı hı. Evet, Kahire'deki atmosfer bugün gündüz vakti oldukça sakindi. Dün yürüyüşler yapılmıştı özellikle Mursi taraftarları Tahrir Meydanı'na doğru, ancak bugün oldukça sakin geçti. Şu anda durum ne peki? Meydanlar dolu. Hem Nahda Meydanı olsun hem de Adeviye Meydanı olsun Mursi taraftarları darbeye karşı protestolarına devam ediyorlar. Özellikle yarın olaylar bekleniyor. Yarın büyük protestolar bekleniyor. İhvan-ı Müslümin yani Müslüman kardeşler yarın için çağrıda bulundular ve e, darbeye direnmeye devam edecekler. Meşruti, meşruiyetini destekleme vakti adıyla bir e, çağrıda bulundular ve sadece Kahire için değil Mısır'daki tüm meydanlarda bulunma çağrısında bulundular. yirmi iki şehirde ve sekiz milyon kişinin geçtiğimiz hafta Cuma günü e, meydanlarda bulunduğunu hatırlatalım. Yarınki e, kalabalığın daha da fazla olması bekleniyor. Sadece İhvan-ı Müslümin değil, başka darbe taraftarları da çağrıda bulundu. Özellikle Zafer Milyonu adıyla Tahrir'de buluşma çağrısında bulundular. Kimler destek verdi buna? Temerrüt Hareketi ve otuz Haziran Cephesi tarafından yapılan bu çağrı önemli. Çünkü genellikle Tahrir Meydanı'nda büyük kalabalıklar olmuyor, milyonlar olmuyor. Özellikle darbeden sonra küçük kalabalıklar oluyordu. Yarın E, olacak mı olmayacak mı merak konusu. Darbeye destek vermek için, aynı zamanda askeri yönetimi desteklemek için, tebrik etmek için böyle bir yürüyüş tertipliyorlar, böyle bir organizasyon tertipliyorlar. Önemli nokta şüphesiz ki şu ki İhvan taraftarları, Müslüman kardeşler yani Mursi taraftarlarıyla e, askeri darbeye destek verenler karşı karşıya gelecekler mi? Önemli nokta bu. Dün bir yürüyüş gerçekleşmişti. Polis iki grubun karşılaşmasına engel olmuştu. Ancak yarın e, büyük milyonların katılması bekleniyor. Aynı şekilde bir yürüyüş gerçekleştirdiği, gerçekleştirildiği zaman neler olacağını önceden kestirmek oldukça güç görünüyor. Siyasi olarak da sürekli hareketlilik var. Bilindiği gibi bu hafta içerisinde geçici hükümet kurulmuştu Biblavi tarafından ve yemin ederek göreve başlamışlardı. Onların görüşmeleri devam ediyor. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcılarından William Burns buradaydı. Üç gün boyunca Kahire'de kaldı ve görüşmeler gerçekleştirdi. Hem hükümet kanadıyla, geçici hükümet kanadıyla hem de Müslüman kardeşler yetkilileriyle telefonda görüştüler özellikle. Ee, e, giderken verdiği mesaj dikkat çekiciydi. Demokratik bir gelecek arzuladığını açıkladı. Daha önemli bir ziyaret gerçekleştirildi. Son günlerde Catherine Ashton, Avrupa Birliği yüksek temsilcisi buradaydı. Ashton'ın gelişiyle birlikte e, burada arabuluculuk kavramı ön plana çıkmaya başladı. Müslüman kardeşlerin sözcülerinden Cihat Hattat bir açıklama yaptı ve Catherine Ashton'ın Avrupa Birliği'nin arabuluculuk yapacağını, yapmaya e, niyetlendiğini söyledi ve buna sıcak baktıklarının altını çizdi. Ancak burada önemli bir nokta var, kritik bir nokta var. O da şu ki e, Müslüman kardeşlerin karşı tarafında, masanın diğer tarafında kim oturacak?
Evet. Evet, peki şimdi şimdi bir Ankara'ya bir Ankara'ya gidelim Fuat Bey'e. Bir Kahire'den yeni bir bağlantımız daha olacak. Ee, Ankara'da Fuat Bey'e sormak istediğim şu, Mısır'la ilgili olarak. Şimdi Mısır'da e, ve Mısır'a Türkiye'nin e, dış politika açısından yaklaşımında şöyle bir durum var. Tabii olgun ülkeler e, kendi iç politikaları ve dış politikaları arasında bir denge kurmaya çalışırken dünyaya bakışlarında bir takım öz eleştirilerde de bulunabiliyorlar ve dolayısıyla Türkiye böyle bir ülke. Ve biz pek çok e, kusurumuzu kendi içimizde de tartışıyoruz. Ama başka bir şey daha var. Bunların dışında bölgedeki dengeleri ve insanların hayatlarını ciddi biçimde etkileyen pek çok pazarlık, pek çok e, girişim, pek çok belki de bizim haberdar olmadığımız kumpas da var. Yani uluslararası siyasi dengeler açısından söylüyorum. Şimdi Mısır'da demokrasinin sekteye uğradığı da bir gerçek ve Mursi'nin taraftarlarıyla beraber seçilmiş bir cumhurbaşkanı olarak e, direndiği de bir gerçek. Mursi'nin ve demokrasinin ya da Mursi ile demokrasiyi ayırmak mı gerekir onu da bilmiyorum. Geri dönüşü nasıl mümkün olacak Mısır'da?
في الحقيقة موضوع مرسي وعلاقة الديمقراطية والجيش، أعتقد أن الأمر يجب أن يناقش من زاوية علاقة العسكريين بالمدنيين في مصر، والموقف الرئيسي
Ee, Mısır bölgesine bakarsak, Mursi meselesini de konuşacak olacaksak, bence bu mesele tartışılacaksa askerle sivil ilişkisi tartışılması lazım Mısır'da bu konuda.
للجيش من العملية الديمقراطية بشكل عام بصرف النظر عن وجود مرسي أو الإخوان المسلمين في الحكم أو أو عدم وجودهم.
Çünkü askerin rolü ve tavrı demokrasiden ve o Mısır'daki olan demokrasiden tavrı nedir? Yani Mursi olsun veyahut da olmasın, askerin demokrasiye nasıl bir bakışı var?
عندما ننظر إلى تاريخ التاريخ السياسي لمصر بعد ثورة يوليو ألف وتسعمئة واثنين وخمسين، نلاحظ أن كل التغييرات على هرم السلطة في مصر كانت تأتي من داخل المؤسسة العسكرية منذ جمال عبد الناصر إلى ما قبل الربيع العربي.
Ee, e, e, bin dokuz yüz elli ikiden sonra, e, e, askeri darbeden sonra bütün başkanlar, bütün liderler askeri müesseseninden gelmiştir. E, yani Cemal Abdülnasır, Sadat olsun veyahut da Hüsnü Mübarek olsun.
لأول مرة بعد الربيع العربي سيأتي شخص مدني إلى رئاسة رئاسة الجمهورية، وهذه النقطة عقدة العقدة الرئيسية للجيش في مصر.
Arap Baharı'ndan sonra ilk defa bir sivilin Cumhurbaşkanı olduğunu görüyoruz. Ve bu askerin memnun olmadığı bir nokta olduğu aşikardır.
هذا الأمر كان مطروحا أيضا حتى قبل الربيع العربي، عندما كان هناك حديث عن مشروع توريث الحكم لابن حسني مبارك أي جمال مبارك.
E, tabii ki e, biz Arap Baharı'nı konuşurken ve aynı zamanda hatta eskiden Cemal Mübarek'e, Hüsnü Mübarek'in oğlunu devir, e, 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 oğluna devredeceği konuşulurken asker hayır diyordu.
ونعرف أن خلال هذه المرحلة كان الجيش معترضا على هذه الخطوة لسبب رئيس، هو أن جمال مبارك ليس ابن المؤسسة العسكرية، ولأن جمال مبارك ومجموعته التي كانت تريد أن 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 توجد نخبة سياسية جديدة لمرحلة ما بعد حسني مبارك، يعرفون أن الجيش يرفضون هذا الموضوع، لذلك هم اعتمدوا بالدرجة الأولى على مؤسسة وزارة الداخلية وعلى وعلى الشرطة.
En önemli sebebi de Cemal Mübarek'in ve Mübarek'in et, e, Mübarek'in oğlunun etrafındaki olan kişiler yeni politikacılar ve siyasetçi ve siyaset, sivil siyasetçilerdi ve askeri müesseseyle hiçbir ilişkisi yoktu. O yüzden asker buna hayır demeye hazırdı.
هذا الأمر أدى إلى نوع من أو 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 الاصطدام والتنافس بين المؤسسة العسكرية ووزارة الداخلية وكل مؤسساتها الأمنية.
Bu mesele ve bu olay ciddi bir olayda askeri müesseseyle İçişler Bakanlığı'nı iç içe karşı karşıya getirmiştir Mübarek döneminde.
عندما جاءت جاء الربيع العربي أو ثورة خمسة وعشرين يناير، كانت الفرصة، عادت الفرصة للجيش لإبعاد
Arap Baharı geldikten sonra yeni bir fırsat vardı askerler için.
خوف إبعاد الخوف عن
Fuat Bey,
Bir Sayyid Fuat,
مجيء سلطة مدنية
evet,
yeni bir
على رأس الدولة.
Fuat Bey, Kahire'den bir telefon bağlantımız,
المجلس العسكري المجلس العسكري نعم.
Kahire'den bir telefon bağlantımız daha olacak. Ee, bir oraya dönmek istiyoruz ilk önce. Washington Post gazetesi Kahire Büro Şefi Abigail Houseloner telefon attığımızda. Ee, az önce de konuştuğumuz üzere kendisine Amerika'nın pozisyonunu sormak istiyoruz. Hi Abby.
Hi.
Merhaba, sizi ağırlamak mükemmel.
Great to have you. So I have just one question for you, which is, what kind of a debate is taking place in Washington about how to react to what took place in Egypt?
Sizin için bir sorum var. Sorum tür bir e, görüşme yapılıyor şu an Washington'da. Yani Mısır'da olanlar nasıl değerlendiriliyor?
Is it a coup? Is Washington going to call it a military coup or not?
Bu bir e, askeri darbe olarak adlandırılacak mı? Washington tarafından adlandırılmayacak mı?
Uh, well, at the moment it looks like Washington is not calling it a military coup.
Şimdi şu an Washington e, bunu askeri bir darbe olarak adlandırmıyor.
Uh, I think the U S has been in a very difficult position these past few weeks in Egypt.
Bence Amerika çok zor bir durumda aslında.
Uh, it took a sort of, uh, I would say it tentatively supported uh, Morsi's government, or excuse the democratically elected government while it was in power, uh, but has also distanced itself quite a bit uh, from Morsi and the Muslim Brotherhood since uh, they were forced to step down.
Yani geçici olarak destekliyor diyebiliriz aslında. E, demokratik olarak e, seçilen hükümeti geçici olarak desteklemişti. Ancak aynı zamanda kendisini uzak da tuttu Müslüman kardeşlerden ve Mursi'den uzak tuttuğunu gördük.
So uh, right now I think, you know, there's a lot of anti-U S sentiments in Egypt uh, on the part of the activists and liberal politicians uh, who rallied around the military to force Morsi out.
Ve şüpheli yaklaştığını gördük. Dolayısıyla şu an bence Amerika karşıtlığı da söz konusu tabii ki Mısır'da. E, siyasetçiler arasında ve aktivistler arasında. E, askeri darbe olarak adlandırmadığı için Amerika bu darbeyi ve tabii ki
And so uh, the United States does not have a whole lot of friends here right now, so I think they're trying to navigate a very tricky political landscape.
şu an çok zor bir siyasi aşamadan geçiyorlar.
Thank you, Abby, for joining us.
Teşekkür ediyorum efendim katılımınız için.
My pleasure.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi Ankara'ya belki bir vaktimiz olursa bir daha dönüp Fuat Bey'in cümlelerini tamamlamasını isteyebiliriz, o kadar vaktimiz varsa.
Devam edelim. Hı hı.
Fakat şimdi Mısır'daki durum tabii bir, bir yandan Suriye ile ilgili, bir yandan kendi başına ilginç de bir durum teşkil ediyor. Ve bir yandan bu darbenin ayak seslerinin çok evvelden duyulduğu, hatta bunların, bu adımların ayarlandığı da uluslararası basına bir de ilginç bir biçimde çok çabuk yansıdı galiba, değil mi? Yani evet. Hemen ardından New York Times'da bütün bu e, stratejinin nasıl ayarlandığına dair itirafların yer alması size garip gelmedi mi?
Ee,
Niye bu kadar çabuk oldu bu?
ben bir hafta önceki yazımda da yazdım. Belki de tarihin en şeffaf darbelerinden birini yaşadık yani Mısır'da. Ve hiçbir komplo teorisine gerek yok. Her şeyin çok açık bir şekilde ortada olduğu, destekleyenlerin gerçek yüzlerini hiç gizlemediği bir süreç. Bakıyorsunuz Mısır'daki darbenin olmasının hemen ardından sabahı beklemeden e, Suudi Kralı telefona sarılıp tebrik ediyor Genelkurmay Başkanı'nı.
Daha aradan üç beş gün geçmiş Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Kuveyt, bütün bu ülkeler Mısır'daki bu darbe sonrası askeri yönetimin e, çok oradaki juntanın çok zor duruma düşmemesi için yaklaşık on iki on üç milyar dolarlık yardım paketleri açıklıyorlar. E, A B D ve Avrupa Birliği bu sürecin içerisinde e, hani çok da darbeye karşı olmadığını, önleme yönünde çok büyük bir faaliyet içerisinde olmadığını çok açık bir şekilde gösteriyor. Darbeye darbe demiyor.
Dikkatli, dikkatli izlememiz lazım bundan sonraki süreci.
Evet ki A B D yönetimi bir buçuk milyar dolar yardımını da kesmiyor.
Değerli hocam, sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa çok kısaca, süremiz bitmiş.
Şimdi şöyle bir <clears throat> şeye bakmamız lazım. <clears throat> Demin konuşuyorduk, onu tamamlayamadım galiba. Suudi Arabistan faktörü çok önemli. Burada Katar'ın bir atağı vardı. Yani İhvan'ı desteklemek doğrultusunda. Ama bu atak sonuçsuz kaldı. Son iktidar değişimi de Katar'da bunu gösteriyor. Yani Suudi tezi ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin tezi daha baskın hale geldi. Ve dolayısıyla Mısır'daki rejimin de altı oyulmuş oldu. Bakın şimdi yardımları serbest bıraktılar. Yani Körfez'den şeye gelecek, Mısır'a gelecek olan yardımları serbest bıraktılar. En son Katar'da kutladı askeri darbeyi. Dolayısıyla Mısır'da hakikaten uluslararası destek açısından e, İhvan'ın eli hayli zayıflamış durumda.
Evet. E, Ankara'ya Fuat Bey'e de dönemiyoruz. Süremiz bitti. Fuat Bey'in yorumlarına da doyamadık. İnşallah bir sonraki programda veya daha, daha sonraki programlarda yorumları almaya devam edeceğiz.
Evet, o zaman almaya devam ederiz.
Çok teşekkür ederiz efendim bizi dinlediğiniz için.
İyi akşamlar.
Haftaya görüşmek üzere.